iki yerden şu anda yayın yapıyoruz, üç yerden YouTube'dan, Facebook'tan ve Instagram'dan yayın yapıyoruz. Önemli bir konu bu çünkü. Bugün kuyenizmondan bahsedeceğim size. Hep ispi geçiyor ama ne olduğunu tam insanlar bilmiyorlar. O yüzden bunu anlatmam gerekiyor. Çünkü ben de çok hastalarımda kullanıyorum. Onlar için de bir video olacak. Kısa olarak sunmaya çalışacağım bu videoyu mümkün olduğunca öncelikle beni tanımayanlar için kendimi kısaca tanıtayım benim ismim Serdar tıp doktoruyum 1968 Isparta doğumluyum eşim Vanlı ikiz kızlarım var kızlarımdan birisi de doktor dahiliye ihtisası yapıyor diğer kızım boğaziçi matematik mezunu endüstri mühendisliği doktorası yapıyor aynı zamanda bir üniversitede çalışıyor araştırma görevlisi olarak Eşim işletme mezunu. Beni işletiyor. Öyle söyleyelim. E, 1991 GATA. Askeri tıp mezunuyum. 26 yıl fiil hekimlik yaptım. E, 2017 yılında emekli oldum. Hekim olarak e, birçok yerin iş yeri hekimliklerini yaptım ama asıl kurum hekimi ve aile hekimi olarak çalıştım. E, son 22 yıl İETT'nin Büyükşehir'in doktor olarak çalıştım. E, 2017'den beri insanlara faydalı olmayı tek işim haline getirdim. Ee, sağlıkla ilgili yayınlarım var. Zaten YouTube'da abone olursunuz. Ee, beğenirsen de sevinirim. Yukarıya çıkar. En azından bu önemli konuları insanlar izler. Ee, abone olursanız beni takip edebilirsiniz. Sanıyorum 400'den fazla şu anda önemli sunumum var sayfamda. Size bugün Könizman'dan bahsedeceğim. Allah ismi ederse ee, E, tüm hücre ve organlarımız için hayat önem taşıyan bir molekül. Enerjiyle direkt alakalı. E, hücrelerimizin enerji organı ile olan mitokondriler, mitokontriler ki hepiniz biliyorsunuz herhalde lise, ortaokul liseden. Mitokontriler için yeri doldurulamayan bir yakıt. Sadece mitokontride değil hücre duvarının bütünlüğü içinde elzem bir madde. Yani hem hücrenin içinde e, enerji organı ile olan mitokontride kullanılıyor. E, enerjiyi sağlıyor hem de hücre yapısında önemli bir rolü var yaşayan her canlının yaşamını sürdürebilmesi için enerji enerji içinde küküenzmone e, ihtiyacı var yani sadece insanlar değil hayvanlar bitkiler hepsinde küküenzmon önemli küküenzmon e, bu şekilde alınıyor yiyeceklerden alıyoruz e, 40 yaşından sonra yetersiz kalıyor e, aynı zamanda vücut kendisi üretiyor e, ve Besin tamamlayıcısı olarak alıyoruz ki 40 yaşından sonra ve hastalıklarda besin tamamlayıcılarına ihtiyacımız oluyor. Tabii ki bunlar hastalıklarda mutlaka doktor kontrolünde alınmalı. Enerjiyi en çok kullanan organlarda küenzimon e, bol bulunuyor. E, özellikle işte beyin e, en çok enerjiye ihtiyacı olan kalp, karaciğer, e, akciğer, dalak, böbrekler gibi organlarda, kaslarda küenzimon e, zaruri, elzem Krenzimon, e, low density lipoprotein dediğimiz kötü kolesterol olarak da biliyorsunuz sanıyorum siz. E, low density lipoproteinin oksitlenmesini de engelliyor. Yani vücut için çok çok daha kötü bir forma dönüşmesini krenzimon engelliyor. Krenzimon vücutta düştüğünde yorgunluk, cinsel isteksizlik türü yaşama zarar veren belirtiler ortaya çıkıyor. En önemlisi de kanser savunması çöküyor vücut. Biz o yüzden kanser hastalarında da benim verdiğim ürünlerden bir tanesidir. Tabi hepsinde değil, e, hastaya göre değişiyor. Kemoterapi alanlarda e, kullanmıyoruz, bir, birkaç ürünü kullanmıyoruz. E, o yüzden kanser hastalarını kemoterapi almıyorlarsa e, propolis ve probiyotikle birlikte omega 3 yani balık yağı ve Q enzimonda veriyorum. Bir de C vitamini veriyorum antioksidan olarak. Alıyorlarsa sadece pro, propolis ve probiyotik kullandırıyorum şu anda birçok kanser hastasını işte şifasına vesile olduk. Olmaya da devam ediyoruz. Çünkü ben de kanser benim ailemde de kanser hastası olduğu için özel ilgim var. Onlara ücret almadan danışmanlık ücreti, muayene ücreti almadan telefonla doğru yönlendirerek destek olmaya çabalıyorum. Sağ olsunlar dua ediyorlar. Evet, e, köenzimon tüm kaslar için zaruriyken asıl e, kalp kası için elzem. Bacaklarınızı çalıştırmadan durabilirsiniz. Ee, ben bu arada şeyi çalıştırmamışım onu da çalıştıralım Evet, ee, dediğim gibi ee, köenzimon tüm kaslar için zaruriyken ee, asıl kalp, kalp kası için elzem çok önemli hayatı önem taşıyor bacaklarınızı çalıştırmadan durabilirsiniz ama kalbinizin durma gibi bir lüksü yok kalp yetmezliğinde ilaçlarla birlikte takviye olarak veriyoruz biz köenzimonu Nörolojide Alzheimer, Parkinson ve migren, migren hastalarında kullanıyoruz. E, ee, Alzheimer, Parkinson ve migrende. Diabet, diabet, dahil insülin direncinin eşlik ettiği birçok hastalıkta penzimon kullanılıyor. İnsülin direncini düşürdüğünü biliyoruz. Ee, ayrıca cilt kırışıklıklarını da alıyoruz. Ben Kuenzimon alıyorum. Zaten 55 yaşındayım. Cildimden de anlarsınız. Devamlı değil de arada alıyorum. Çünkü devamlı alınan ürün kuenzimon değildir. Devamlı alınan ürün omega 3 balık yağı, propolis, işte arı sütü, C vitamini gibi ürünlerdir. bunları da arada almak lazım. İhtiyacı olanlarda kullanıyoruz. Eee yeşilliklerde, sütte, yumurtada, yağlı balıklarda, bazı kuru yemişlerde ve sakatatta bulunuyor iç organlarında yani. Ispanak, karnabahar, portakal ve çilekte de bulunuyor ancak hayvansal gıdalar kadar değil ve bunlar yeterli değilen yani bitkilerden Yeterli miktarda alamazsınız. Aynen omega 3 alamayacağınız gibi. Hani omega 3'te işte şunda var bunda var falan diyorlar ya semizotunda var falan filan. Onlarla o iş olmuyor. E, Krenzimon iyi yaşlanmanın köşe taşı arkadaşlar. Yani sağlıklı ve uzun yaşamak istiyorsanız krenzimonu hayatınıza sokacaksınız. Günümüz dünyasında tüm insanlarda dört temel eksiklik var. Birincisi en önemli eksiklik omega 3 balık yağı, dışarıdan almak zorundayız yani balık yiyerek de yerine koyamıyoruz. Balık yağı ile ilgili birçok yayınım var, izlersiniz YouTube'tan. Yazım var ki ortalıkta çok fazla dolaşıyor, uzun bir yazı. Icın ıcını incelediğim. Onun dışında probiyotik önemli, bağırsak florası hayati önem taşıyor. Üçüncüsü kuenzimon. Dördüncüsü de magnezyum. Beşinci bir şey daha eklenebilir, D vitamini önemli. E, 40 yaşından sonra vücudumuzun ürettiği ve dışarıdan besinlerle aldığımız küenzima bize yetmiyor. besin takviyesi olarak almamız gerekiyor arkadaşlar. Özellikle 40 yaş üzeri. eksikliğinde cilt kalitesi düşüyor. E, kırışıklıklarda küenzima alıyoruz biliyorsunuz. Migren tipi baş ağrıları, yorgunluk, fibromiyaji, yani eksikliğinde bunlar gözüküyor. Yani fibromiyajının sebebi küenzimonun yokluğu değil ama ee, bu hastalıklarda kainizmon eksik olduğu e, tespit edilmiş, kanıtlanmış veriyoruz. Vücudun çeşitli yerlerinde ortaya çıkan kramplar, mesela birçok insanlar ya benim kramp giriyor falan diyorlar. Unutkanlık, depresyona yatkınlık ortaya çıkıyor. Daha hızlı yaşlanıyoruz. Kainizmon bu kadar önemli. <laughs> 40 yaş üzerinde olanlar ek besin maddesi olarak kainizmon almalılar. Kolesterol ilacı kullananlar mutlaka dışarıdan kainizmon almalılar statinler kolesterol üretiminde rol oynayan bir enzimi baskılayarak kolesterol düşürüyorlar ama o baskıladıkları enzim aynı zamanda küenzimon üretiminde de rol oynayan bir enzim. Onun için küenzimon da düşüyor. Yani statin alanlar, kolesterol ilacı alanlar da küenzimon isteseler de istemeseler de vücutta düşüyor. Ee, tabii bu da riskli bir şey. Küenzimon ee, düşünce statine bağlı yorgunluk Statine bağlı unutkanlık, statine bağlı cinsel isteksizlik, statine bağlı uyku problemleri ortaya çıkıyor. Ee, o yüzden kolesterol ilaçları mutlaka yanında köenzim onda almalılar. Ee, köenzim on güçlü bir antioksidan ve aynı zamanda güçlü bir immün sistem var. Yani kanserde kullanmamızın nedeni de o. sağlıklı bir şekilde savunma sistemini aktive eden e, bir madde köenzim on. Ee, bunların dışında. E, kan sulandırıcıların etkisini azalttığından kan sulandırıcı kullananlarda e, köenzim onun yanında mutlaka omega 3 balık yağı da verilmeli. Ek besinler hastalarda doktor kontrolü olmadan kullanılmamalıdır. Zarar yerine yarar yerine zarar veriyorlar. Köenzim onun bunun dışında bilinen yan etkisi yoktur. Yani tek yan etkisi kanı kanın sulanmasını biraz engellediği için kan sulandırıcı kullananlar e, alıyor, on alıyorlarsa, balık yağı da yanında alırlarsa kanları sular, sulanır ve dengelenir. Tabi mutlaka doktor kontrolünde olmalı. Ben hastalarıma ve bana soranlara kendi kullandığım küenzim kullandırıyorum. E, eczanelerde satılmıyor çünkü hemen soruyorlar hocam eczane hangisi alalım falan diye. E, i̇çerisinde neler var benim kullandığım küenzim anlatayım size söyleyeyim kısaca. Fenzimon var. Miligramlarını da söyleyeyim. 32 miligram fenzimon var içerisinde. Çünkü ben biraz hassasım bu konularda. Ee, magnezyum var 60 miligram. Yani dedik ki ya, 4 tane eksiklik var temel eksiklik. İşte omega 3 balık ya probiyotik. Küenzimon ve magnezyum dedik. Bir D vitamini eklenebilir. Burada zaten küenzimon ve magnezyum alıyorum ben. Hastalarıma da bunu veriyorum. B6 vitamini var 1 miligram içinde. B12 vitamini var 1 mikrogram. Folik asit var 200 mikrogram. C vitamini var 30 miligram, E vitamini var 10 miligram, Krom var 16 mikrogram. Lesitin var. Üzüm çekirdeği var. Zerdeçal var. Sirkumin var. Ee, ak günlük ve zeytin yaprağı var. Benim kullandığım kuenzumun için. Kuenzum onun içerisinde. Ee, B6, B12 folik asit. Ee, yani bu üçü B6, B12 ve folik asit homosisteini düşük seviyede tutmaya yarıyor. Özellikle, özellikle kalp damar sağlığı ile ilgili çok önemli e, vitaminler bunlar. Zaten birçoğunuz biliyorsunuz. C ve E vitaminleri antioksidanlardır. Antioksidan gücü yüksek vitaminlerdir. E, bu kullandığım kremzimde olanları söylüyorum size. Krom, içinde krom var. Krom şeker hastalığında özellikle işe yarar. Çünkü onlarda zaten düşüktür krom. Lesitin yağ metabolizmasında etkilidir. E, üzüm çekirdeği ve zeytin yaprağı güçlü antioksidanlardır. Bunları zaten artık duyuyorsunuz. Ee, zerdeçal, insülin direncinde ve şeker hastalarında etkilidir. Ee, ak günlük depresyon ve anksiyete de işe yarar. Bu tür ekosin maddeleri kullanırken nelere dikkat etmek lazım? Yani ben nelere dikkat ediyorum? <laughs> <Özür> dilerim Özellikle <laughs> gıcık var. Boğazımda da öksürüyorum bazen böyle. Ee, bu sıralar yurt dışına gittik. Dubai'de oradaki hava bizi allak bullak etti. Yeni döndüm ben. E, nelere dikkat ediyoruz? Bir kere FDA ve EFSA onaylarının olup olmadığına mutlaka bakmak lazım. FDA Food and Drug Administration dediğimiz Amerika'da ilaçları ve besin tamamlayıcıları denetleyen konsorsiyum. E EFSA ise Avrupa'nın Food Safety Authorization dediğimiz Avrupa'da yani İngiltere, Fransa e, gibi ülkelerde, Almanya'da buralarda denetlendiğini gösteriyor. Yani bir sürü böyle şu onay, bu onay falan derler, bunlara pek bakmayın. E, bakacağınız şey Bunlardır, FDA ve F sonayıdır. E, bunların dışında neye bakmalısınız? E, kaç ülkede ülkede denetlenip satıldığına bakmalısınız ki benim kullandığım kuenzimon ve balık yağı falan üreten firma e, 159 ülkede denetlenmiş ürünler satıyor yani 159 ülkede bu ürünleri denetletilmiş satıyor. E, onun dışında neye bakmalı? E, i̇çeriğini yani aldığınız ürün mutlaka içeriğine ve üreten firmaya, firmaya bakın. Yani bunları denetleyin. Ben öyle yapıyorum. Ee, balık, yazı, balık yağ yazımı okuyan ya da kanalımdaki videoları izleyenler zaten bu hassasiyetin biliyorlar. Ee, benimle irtibat kurabilirsiniz. Ee, lütfen yazarak değil, arayarak iletişim kurunuz. Bu önemli. Ee, çünkü yazmak çok vaktim alıyor. Yazarak yarım saat halledeceğim işi telefonda 3-5 dakikada halledebiliyoruz. Ee, bir de şunu, şu beni çok yoruyor. Şimdi kişi yazıyor bana, yazıyor, yazıyor, yazıyor. Kanser hastası, fibromiyaj hastası, işte bir herhangi bir romatizma hastası. Yazıyor ben ona diyorum ki, e, lütfen diyorum yazarak değil arayarak iletişim kurunuz diye yazıyorum. Telefonumda yazıyorum arasın diye. Bana tekrar yazıyor diyor ki, e, ne zaman müsait olursunuz şimdi arayabilir miyim? Ya işte yazmışım ya, arayarak iletişim kurunuz. Yani şimdi, yani vakit yazmamışım. Ara, gece 11'de de yazdıysam beni ara. Zaten açamazsam sonra dönerim size. Ee, telefonum her yerde var. Ee, şimdi de söyleyeyim. Altta şey YouTube'da da yazıyor kanalımda zaten. 0532 346 26 346 26 99. Ee, yoğunluğundan dolayı aradığınızda ulaşamazsanız bile bir mesaj yazın niye aradığınızı, kim olduğunuzu WhatsApp'tan, WhatsApp'tan yazın. Ben size mutlaka dönerim. Ee, bugünlük de bu kadar. Ee, hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, bugün soru almayayım diyorum. Ama tabii burada şeye de bakalım. Çete hmm, evet, bakalım. Herkes yazmış. Evet bugün soru almayalım. Bu kısa bir sunum olsun. Ne kadar sürmüş? 14 dakika 15 dakika. Böyle kısa olsun ki millet izlesin. Lütfen beğenirseniz sevinirim. Ee, yukarıya çıkar. Daha çok insan. Köy çünkü insanlar bilmiyorlar. Nerede kullanılır, neden kullanılır, nerede kullanılmaz, ne işe yarar, hangi köy enzimini almak lazım, içinde neler bulunmalı. Bunlarla ilgili bilgileri içeriyor bu. Beğenirsek yukarıya çıkar. Çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hayırlı geceler diliyorum.